Merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün YouTube abone hilesini yapacağım. Arkadaşlar ben bugün değil de bir gün önce yirmi üç abonedeydim. Ama bugün otuz bir abone oldum. Çünkü abone kastım arkadaşlar. Bu abone kastımı da sizlere görme, göstermek istedim. Arkadaşlar burada şimdi burada video izliyorsunuz. Video izleyince size seksen coins falan veriyor. Yani ama üç bin coins'iniz olmak para da yatırabiliyorsunuz. Üstüne üç bin coins'iniz olmasını istiyorsanız yani üç bin coins almanız lazım. Çünkü en az iki bin sekiz yüz elli coins yaptırabiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar burada like butonu var. Like butonu yazdığında videonuzu buraya, U R L'si buraya koyup videonuza like attırabilirsiniz. Ama video izlemeniz gerek buradan. Coins'iniz olması lazım. Coins'iniz olmadan hiçbir şey olmaz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşürüz. Bay bay.